D-204 ürünün alt parçaları bunlar. İlk altı kuruyoruz. Sol yanımız, sağ yanımız. Bunlar bu ara kayıt ve üst parçamız. Üst parçamızda şöyle delikler bulunuyor. Ben kendi vidalarını kendine attım da kaveleyle vidayı. Şu şekilde. Minifix'i koyuyoruz. Bu böyle hazırda bekliyor kuruluma başlamadan önce. Sonra yanların üzerine minifixleri koyuyoruz. Şu şekilde ben 3 tanesini koydum. Ok tarafı üste bakacak şekilde koyuyoruz. Bunları dikerek kuruluma başlıyoruz şöyle. Sol tarafı sıkıyorduk önceden. Şimdi bu tarafı sıkıyoruz biz. Şurada delik yerleri var. Bir de parçanın karşısında yeri var. Görüldüğü gibi delik izleri. Elimizde bir tur çevirdikten sonra sıkarsak daha iyi olur. Üst parçamız bu. Üstünde kanal var. Şuraya yerleştirdiğimiz vidalar vardı. Şurada yuvaları var. Gördüğünüz gibi yanların üzerinde. Bu şekilde denk gelecek şekilde sıkıyoruz vidaları. Oturttuktan sonra. Üstün kurulumuna geçiyoruz altı kurduktan sonra. Üstün sol ve sağ yanları, kapak, en üst parça, orta raf ve hareketli rafımız. Altı kurmuştuk önceden. Sağ sol yanlarımız var. Burada oklar var. Oklar aşağı gelecek şekilde. Burada kanal birbirini gösteriyor zaten. Tornavida yardımıyla sıkıyoruz bunu. Ben sağ tarafı sıkmıştım önceden. Orta iki taraflı kanallı parçamız var. Bunu ortaya sıkıyoruz. Bu büyük olan duran, bundan iki parça olacak. Bu büyük olan alta gelecek şekilde. Böyle kanal yuvalarından aşağı doğru sıkıyoruz. Bu şekilde. Ben sağ tarafı sıkmıştım önceden. Sonra küçük olan duratimizi getiriyoruz. O da kanallar yardımıyla. Üst parçamızı sıkarak genel kurulumu bitiriyoruz.
Üst parçamızı koyduktan sonra üstte 4 tane vida yeri var. Ben diğer üçünü önceden sıktıydım. Bu kapakların menteşesi, zaten menteşe yuvası var gördüğünüz gibi. Diğer kapak yardımıyla düzeltiyoruz. Ben diğer kapağı daha önceden vidalamıştım. Bu hareketli raf, şu rafımını koyuyoruz. Şu hareketli rafımızı koyuyoruz. Burada menteşe izleri var. Kapağın menteşesindeki gördüğünüz gibi tam denk geliyor. Sıkarak kurulumumuzu bitiriyoruz.